Merhaba, bu bölümümüzde Türkiye'deki sosyalist solun neden bir türlü aradığını bulamadığına dair çok ilginç bir tarihsel analize bakıyoruz. Yazar Mehmet Ulusoy'un bir makalesinden hareketle şu sorunun peşine düşeceğiz. Bir siyasi hareket kendi toprağından, kendi geçmişinden koptuğunda ne olur? Gelin bu sorunun yanıtını beraber arayalım. Yazar analizine işte bu çok güçlü metaforla başlıyor. Yani diyor ki, bir nehir ancak kaynağından beslenirse denize ulaşabilir. Bu fikir birazdan anlatacağımız her şeyin temelini oluşturacak. Peki bu metaforu siyasete uyarlarsak ne anlama geliyor? İşte yazar o nehir metaforunu alıp doğrudan Türkiye Sosyalist Solu'nun bugünkü durumuna bağlıyor. Eğer bir nehir kaynağıyla bağını keserse ne olur? Kurur, değil mi? Yazarın da temel tezi bu. Acaba bugünkü sorunların arkasında tam da böyle bir kopuş mu var? Peki yazarın bahsettiği o kriz ne kadar gerçek? İşte rakamlar. Bütün sosyalist partileri topladığınızda aldıkları oy, inanın %0,5'i bile bulmuyor. Evet, %0,5'ten bahsediyoruz. İşte bu tablo, yazarın neden bu kadar ısrarla köklerimize inmeliyiz dediğini çok net bir şekilde ortaya koyuyor. O zaman gelin ilk olarak yazarın günümüz Türk soluna koyduğu teşhise bakalım. Kuruyan nehir başlığı aslında her şeyi özetliyor. Hareketin gücünü kaybettiği, parçalandığı ve artık etkisizleştiği iddiası. Yazara göre tablo oldukça net. Seçimlerde neredeyse hiç varlık gösteremiyorlar. Siyasi olarak bir sürü küçük partiye bölünmüş durumdalar. Toplumu peşinden sürükleyecek bir çekim merkezi yok. Ve belki de en önemlisi, ülke gündemini belirleme gücüne sahip değiller. Yazar için bütün bunların altında yatan ana sebepse, hareketin kendi tarihsel, anti-emperyalist kökleriyle bağını kaybetmiş olması. Tamam, sorunu anladık. Peki ama neden? Nasıl oldu da bir zamanlar bu kadar umut vadeden bir hareket bugün bu hale geldi? İşte şimdi cevapları bulmak için tarihin biraz daha derinlerine, o nehrin kaynağına doğru bir yolculuk yapmamız gerekiyor. Yazar diyor ki, bugünün sorunlarını anlamak istiyorsak cevabı 1960'larda ve 70'lerde aramalıyız. Çünkü hareketin o kaynak dediğimiz en saf, en güçlü hali tam da o yıllardaydı.
İşte o dönem. Yazarın hareketin kaynağı olarak işaret ettiği yer tam da burası. Düşünsenize, 27 Mayıs'ın yarattığı özgürlükçü anayasal ortam, Yön dergisi gibi entelektüel bir merkez, Türkiye İşçi Partisi'nin meclise girerek yarattığı heyecan ve tabii ki 68 gençliğinin o dinamik, anti-emperyalist ruhu. Yazar için hareketin en özgün ve en güçlü olduğu dönem tam olarak buydu.
Şimdi çok kritik bir yere geliyoruz. Yazarın iddiasına göre tam da bu en parlak dönemde hareketin geleceğini belirleyecek büyük bir ideolojik çatışma yaşandı. Nehir işte tam burada keskin bir yol ayrımına geldi.
Karşımıza çıkan ilk yol Milli Demokratik Devrim ya da kısaca MDD. Bu görüşü savunanlar diyordu ki, Türkiye gibi ülkeler doğrudan sosyalizme geçemez. Bizim önceliğimiz tam bağımsızlığı sağlamak, emperyalizme karşı bir ulusal devrim yapmak. Bu, bir nevi Kemalizmin devamıdır. Yani devrimi aşamalara bölüyorlardı.
İkinci yol ise sosyalist devrim, yani SD'ydi. Bu stratejiyi benimseyenler ise o aradaki ulusal aşamayı gereksiz buluyorlardı. Hedef, doğrudan sosyalizme geçmekti. Peki örnek aldıkları yer neresiydi? Sovyetler Birliği ve Avrupa'daki hareketler. Onlar için öncelik ulusal kökler değil, enternasyonalist bir duruştu. İşte bu tabloda iki model arasındaki farkları çok net görüyoruz. Bir tarafta köklerini Jön Türk ve Kemalist mirasta bulan, önce ulusal bağımsızlık diyen MDD çizgisi var. Diğer tarafta ise modelini Avrupa'dan ve Sovyetlerden alan, enternasyonalist dayanışmayı ön plana çıkaran SDD çizgisi. Yani bu basit bir strateji farkından çok daha fazlasıydı. Adeta bir kimlik ve dünya görüşü farkıydı.
İyi de hareket neden bu iki yoldan birini seçmek zorunda kaldı? Yazarın analizine göre her şeyi değiştiren, herkesi bir taraf seçmeye zorlayan çok kritik bir olay yaşandı. Hareketin kaderi o an belirlendi. İşte o an bu, 1968 yılı. Sovyet tankları Prag sokaklarına girdiğinde bu olay Türkiye'deki solcular için bir turnusol kağıdı görevi gördü. Artık teorik tartışmalar bitmişti. Herkesin somut bir tavır alması gerekiyordu. Ve bu tavır, safları hiç olmadığı kadar keskinleştirecekti.
İşte bu işgal, iki tarafında aslında ne düşündüğünü gün yüzüne çıkardı. MDD'ciler dedi ki, durun bir dakika, emperyalizm emperyalizmdir, kimden geldiği fark etmez ve işgali şiddetle kınadılar. Onlar için ulusal egemenlik her şeyden önce geliyordu. SD kanadı ise bambaşka bir şey söyledi. Onlar için Sovyetler Birliği sosyalist dünyanın lideriydi ve bu işgal enternasyonalist bir görevdi. Yani işgali savundular. İşte o an köprüler tamamen atıldı.
Yazarın vardığı sonuç tam da bu. Ona göre Sosyalist Devrim kanadının o gün verdiği karar, onları Türkiye'nin gerçeklerinden koparıp tamamen Sovyetler Birliği'nin yörüngesine soktu. Ve yıllar sonra Sovyetler Birliği çöktüğünde ona bel bağlayan bu anlayış da enkazın altında kaldı.
Peki, tüm bu tarihsel analizin sonunda yazar nasıl bir çıkış yolu öneriyor? İşte şimdi yazarın o kuruyan nehre yeniden can vermek için sunduğu çözüme, yani kaynağa geri dönme çağrısına bakıyoruz.
Yazarın reçetesi aslında oldukça net ve 3 adımdan oluşuyor. 1. Ne doğudan ne de batıdan hazır modelleri kopyalamaktan vazgeçin. 2. Yüzünüzü yeniden kendi tarihinize, o 60'lardaki anti-emperyalist ve Kemalist mirasa dönün. Ve 3. Stratejinizi değiştirin. Hedefiniz doğrudan sosyalizm değil, önce Türkiye'nin ulusal ve demokratik devrimini tamamlamak olsun. Yani özetle nehre kaynağına geri dönmesini söylüyor. Yazarın bu cümlesi aslında bütün analizin kalbini oluşturuyor. Ona göre birleşmenin, yeniden bir güç olmanın tek bir yolu var. Yüzünü dışarıya değil, içeriye çevirmek. Yani Türkiye'nin kendi gerçeklerine, kendi tarihsel birikimine ve dinamiklerine yaslanmak. Ve bu analiz bizi şu oldukça kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyor. Bir siyasi hareketin geleceği gerçekten de sadece geçmişine bakarak mı bulunabilir? Geçmişe dönmek, ileriye gitmenin tek yolu olabilir mi? Bu sanırım üzerine epey kafa yormaya değer bir soru.